Yani gayet güzel. Hani halkı düşünmek amacıyla yapılmış. Yani daha sosyal bir ortam yaratılmış. Bence güzel.
Çok iyi, çok güzel. Yardımcı da oluyor her şey için. Elinden kolundan. Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Fatma Hanım'ın yapmış olduğu işlerin arkasındayız, görüyoruz. Yine tekrar aynı şekilde aynı yolda devam edeceğimize inanıyorum.
Fatma Başkanımızın böyle bir şey yapması gerçekten çok güzel. Hem emekçi insanlar geliyor buraya hem de öğrenciler gelip yararlanıyorlar. Allah razı olsun, sağ olsun.
Çok güzel, hoşuma gitti. Çok teşekkür ederiz başkanımıza. Allah razı olsun.
Ramazan demek bereket demek. Hiçbir şeyini halktan esirgemiyor ve bu halk Fatma Kaplan Hürriyet'ten çok memnun. Biz çok memnunuz, çok seviyoruz.